Peki girişimcilere vermek istediğin bir tavsiye var mı?
Girişimcilik uzun bir yolculuk. Girişimciliği arkadaşlarımız ya da bu girişimcilik ekosistemine giren bir girişimci ruhuyla giren kişiler genelde işte ben bir ürün yaptım, bu çok hızlı bir şekilde ölçeklenecek, çok büyüyecek, çok para kazanacağım. Bu bakış açısıyla giriyor. Girişimciliğin uzun bir yolculuk olduğunun farkına değiller. İşte bir yazılımla ilgili bir proje yapacaksınız. Diyorsunuz ki işte bunu ben 3 aya bitiririm. Hızlı bir şekilde reklam veririm. Şu olur, bu olur. Şuradan yatırımcı gelir. Bu planlar hiçbir zaman tutmuyor abi. Çok zor. İlk başta bir yazılımla ilgili bir proje yapıyorsun. Deadline'lar tutmuyor. 3 aylık dediğiniz proje 1 yıla anca bitiyor. 1 yıla biter dediğiniz proje 3 yıla bitemiyor. Yani sürekli çünkü kendinizi güncellemeniz gereken bir alan. O nedenle abi girişimciliğin uzun bir yolculuk olduğunun farkına varmak lazım. Bu noktada da sabırlı olmak gerekiyor. Bizim Yavuz abinin çok güzel bir örneği var. Der ki girişimcilik uzun maraton koşusudur. Bugün Usain Bolt dünyada rekorlar üstüne rekorlar kırmış 100 metre koşucusu. Usain Bolt'u bugün 15 kilometre koşusuna girin, ilk ona giremez. Belki de yarışı tamamlayamaz. Dünyanın en hızlı koşucusu. Belki de yarışı tamamlayamaz. Bugün girişimcilik de bizim için 100 metre koşusu değil, birazcık daha 15 kilometre maraton koşusu.